Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere demirdöküm Vintomix kombi kullanımı nasıl olmalıdır? Bu konuda bilgi vermek istiyorum. Öncelikle kombi ekranına herhangi bir arıza kodu gelmiş ise kombinizi resetlemeniz gerekir. Resetleme işlemini kombi paneli üzerinde bulunan açma kapatma tuşuna üç saniye basılı tutarak gerçekleştirebilirsiniz. Arıza ekrandan gitmez ise bu işlemi birkaç kez denemeniz gerekebilir. Menü tuşuna bir defa bastığınız zaman ekranda petek şeması gidip gelecektir. Daha sonra istenilen dereceyi ayarlamak için tik şeklindeki onay tuşuna basmanız gerekecek. Onay verdikten sonra panel üzerinde bulunan artı ve eksi tuşlarını kullanarak istediğiniz dereceyi ayarlayabilirsiniz. Dereceyi ayarladıktan sonra tekrardan tık tuşu yani onay tuşuna basarak işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Menü tuşuna iki defa bastığınız zaman ekranda musluk şeması gidip gelecektir. Daha sonra istenilen dereceyi ayarlamak için tik şeklindeki onay tuşuna basmanız gerekecek. Onay verdikten sonra panel üzerinde bulunan artı ve eksi tuşlarını kullanarak istediğiniz dereceyi ayarlayabilirsiniz. Dereceyi ayarladıktan sonra tekrardan tık tuşu yani onay tuşuna basarak işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Menü tuşuna üç defa bastığınız zaman ekranda bar saati şeması gidip gelecektir. Bar basıncı ise ekranda çıkacaktır. Bar basıncı bir buçuk seviyelerinde olması gerekir. Barı yükseltmek için kombi altında bulunan mavi doldurma musluğunu sol tarafa çevirerek kombi barını bir buçuk seviyelerine getirdikten sonra kapatmanız gerekir. Kombi altında bulunan vanaların resimdeki gibi boruyla paralel bir şekilde açık konumda olması gerekir. Aynı şekilde petek vanalarının da sol tarafa doğru açık bir şekilde olması gerekir. Kapı dışında bulunan gaz sayacı üzerindeki gaz vanasının resimdeki gibi boruyla paralel bir şekilde açık konumda olması gerekir. Aynı şekilde kombi yanında bulunan gaz vanasının da boruyla paralel bir şekilde açık konumda olması gerekir. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destek için abone olursanız sevinirim.